Caravaggio'nun ardılı olarak tarihe geçen onun bir numaralı takipçisi Artemisia Gentileschi var. O da aynı tabloyu resmetmiştir. Hatta bazı sanat tarihçilerine göre Caravaggio'dan çok daha etkili yaptığı söylenir ki bu görüşe ben de katılıyorum. Artemisia'nın daha başka vahşet dolu tabloları da vardır. Bakın aynı kitapta bunun altında yatan bir sebep olarak da yine şöyle bir tespit yapmıştır. Erkeklere güvenmemek için haklı sebepleri de vardı. Perspektif öğretmeni tarafından baştan çıkarılmış. Bu baştan çıkarılmaktan kastettiği diğer kaynaklarda tecavüz olarak geçiyor. Babası onu mahkemeye verdiğinde de kanıtının doğruluğunun anlaşılması için parmak sıkıştırma aletiyle eziyet edilen yine kendisi olmuştu. Muhtemelen konu seçimini hem hamilerinin beklentileri hem de şahsi duygularının etkisi altında tespit etmekteydi diyor. Yani işte anlaşılacağı üzere Artemisia da başlı başına başka bir bölümün konusu olacak kadar ayrı bir figür.